Acı çekmek insanı olgunlaştırır mı?
Ee, güzel yüzlüm, dikkat edersen sadece acı çeken insanlar çok kaliteli oluyorlar, güzel oluyorlar, konuşkan oluyorlar, nüktedan oluyorlar ve sanatçı oluyor. Mesela sanatçılara bakın, ünlü sanatçıların tamamı acı çeken insanlardan oluşuyor. Yani geçmişinde hep acı çekmiş, çok şiddetli acı çekmiş insanlardır. Mesela Müslüm Baba e, sürünmüştür adeta. İbrahim Tatlıses sürünmüştür adeta. Çok acı çeken insanlar. Ferdi Tayfurlar, şunlar bunlar hepsi. Hep acının içinde, mesela Orhan Gencebay diyor, çok kolay bir hayat yaşamış gibi ama değil. O da çok acılar çekti. Zorlukların içinde yaşadı. Dolayısıyla acı insanı olgunlaştırır, güzelleştirir, derinleştirir, sevgiyi çok iyi bilir hale getirir ve e, tamahkar olmaz, egoist, bencil olmaz acı çeken insan. Evet, dinliyorum.